Uykunu aldın mı?
Aldım.
Alacak sırası şimdi bizde.
Bir canım var. Kimin aldığı da çok umurumda değil. Almadan gözümü açın yeter.
Bugün gözün açılır. Savcıyı öldürttün. Sıkan tetikçiyi de vurdurttun. İyi planmış. Şimdi tek tek anlat.
İşte tek tek anlattınız.
Amacın ne? Tanıkla savcıyı öldürüp hiç kimsenin sana bir tek şey sormayacağını mı zannettin?
Biz bugüne kadar devlete kurşun sıkmadık, sıkmayız.